Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımız yeni bir kanal. Abone sayımız düşük. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Onun haricinde Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesini daha sonra tekrar biz incelemeye alacağız. Bu incelemeyi de görüp kaçırmamak adına abone olabilirsiniz. Bunun haricinde bu hissemiz dahil toplamda altı yüz tane hissemizin al sat sinyal taraması yapıyoruz her gün. Günde hatta bir iki kere bu işlemi yapıyoruz. Ve bizim on dakikamızı alıyor. on dakika içerisinde şu pembe yani sat sinyali verenler, şu mavi ok al sinyali veren hisselerimizi sizinle paylaşıyoruz. Bu hisseler arasında Batı Ege hissesi varsa bundan da haberdar olmuş oluyorsunuz. Doğru zamanda alıp doğru sat, zamanda satmak adına bizi tavsiye, e, takip etmenizi tavsiye ederiz diyelim. Şimdi şu şekilde bir kanal oluşturmuş olduk. Zirve noktası dip, zirve, dip, dipte devam etmiş. Zirveye yaklaşmış. Ee, en son bu zirveye değinmiş. Yani kanalımız biraz e, yön değiştirmiş. Açımız daralmış. Bundan dolayı yeni bir kanal çizgisi şu şekilde ben bir daha çizeyim. Sarı çizgiyle çizelim. Veya sizin kafanız hiç karışmasın diye isterseniz şunları buradan bir kapatalım. Bunları yok edelim. Şu kanal içerisinde hissemizin ne yapabileceğine bir bakalım. Bunu aldık. Bunun paralelini oluşturalım. Geldik şuraya koyduk. Şimdi üstteki zirvelerimizi bir birleştirelim. Bir zirve, iki, üç, üç zirvemiz birleşmiş durumda. Aşağıya geldik. Aşağıda şu indikatörlerimizi de bir kapatalım. Önümüzde durmasın. Şu an için onlara ihtiyacımız yok. Geldik. Şu dibi birleştirdik. Şurayı da birleştirdik. Şunu da şöyle uzattık. Evet, bizim hissemizin son birkaç aylık kanalı bu şekilde. Zirve noktası, dip, zirve ve şu an ortada. Hissemizin bulunduğu yer burası. Yani bizim şu şuradaki sarı ve bitiş, mavi bitişik çizgilerimiz var ya, bunların e, ortada olduğu yerde, yani biz bizim portföyümüzde bu hisse yer almıyorsa bu ortadayken biz bu hisseye normalde girmiyoruz. Yani kanalın tam ortasındaki bir hisse yukarıda çıkabilir, aşağıda inebilir. Yani bununla ilgili söylenecek çok fazla bir şey yok. Aşağı indiği takdirde iki nokta yetmiş sekiz seviyesine kadar bu hissenin gelmesi beklenir. Eğer yukarı yönelirse de üç nokta kırk iki duvarına kadar çıkması beklenir. üç kırk ikiye ulaşırsa duvarı kırıp kırmadığına bakacağız. Bu çizgimizin üzerinde günü kapatıp kapatmadığına bakacağız. E, kapatırken de kalın mumla kapatması gerekiyor. İnce mumla bunun üstünde çıkmış olması bizim için bir şey ifade etmiyor. E, eğer üstüne çıkıp kapatırsa bir sonraki günde kapatıp kapatmadığına bakmamız önem taşıyor garantilik açısından. O zaman da kapatırsa bu hissenin yolu yukarı doğru diyebiliriz. O zaman e, ilk geleceği seviye hissemizin şu nokta olacaktır. O da kaçmış? Okunur bir hale getirelim. üç nokta altmış altı. üç nokta altmış altıya kadar gelecektir. Ne zaman üç kırk ikiyi geçerse üç altmış altıya kadar hissemiz ilk etapta gidecek. Sonraki gideceği nokta ise üç nokta doksan iki seviyesi olacaktır. üç doksan ikinin üstünde de geleceği nokta dört yirmi yedi. dört yirmi yediyi aştığı takdirde hissemizin bir anda zıplamasını bekliyoruz. beş elliye kadar hızlı bir şekilde gidecektir diye tahmin ediyoruz. Ee, ama onun haricinde hissemiz e, iki yetmiş sekizdeki desteği kırarsa aşağıya doğru gidebilir. Bu da çok vahim bir tablo oluşturur. Ama iki yetmiş sekizi kırsa zaten geleceği nokta iki yetmiş birmiş. Hissede çok ciddi bir sıkıntı olmazsa, iflas miflas, fabrikada yanma vesaire falan olmazsa e, bunun altına düşmez zaten. Ki biliyorsunuz son zamanlarda fabrika yandığında bile e, zaten sigorta her şeyi karşılamış oluyor. Her şey telafi edilebiliyor. E, bunun haricinde evet hisseyle alakalı söyleyebileceğimiz her şeyi söyledik. Hissemiz zirvesine ne kadar uzaktaymış bakalım. Hissemiz zirvesine yüzde elli iki nokta yetmiş sekiz e, kadar uzaklıktaymış. Yani e, bu hisseyi bugün alırsak ve rally ile birlikte bu hissenin çıkmasını beklersek e, bize yüzde yüzlük bir para kazandırmış olacakmış e, hissemiz diyelim. Ve şu andan itibaren hissemizin ilerleyen günlerde ne yapacağına bakabiliriz, takip edebiliriz. Evet, cep telefonumuzun alarmı da çaldı. Saatimiz dokuz elli geçiyor. Birazdan seansımız başlayacakmış. Bize bunun haberini veriyor alarmımız. Bundan dolayı da zaten söyleyecek de bir şeyimiz kalmamıştı. Sizden ricamız YouTube kanalımıza abone olmanız, beğen butonuna tıklamanız ve Telegram grubumuza da gelmeniz. Çünkü orada da anlık paylaşımlarımız oluyor. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hayırlı haftalar.